Herkese merhaba, umarım çok iyisinizdir. Bu videoda hem derin bir şekilde odaklanmak hem de işlerimi tek tek halletmek için bana yardımcı olan bazı yöntemlerden bahsetmek istiyorum. Çünkü biliyorum ki bu dönemde dikkatimizi toplamak ve odaklanmak gerçekten çok zor ama bu kadar etrafımızda uyaran varken dikkatimizin dağılması çok kolay. Daha iyi odaklanmak kesinlikle bizi daha mutlu ve daha başarılı yapıyor. Ben o yüzden bu yöntemleri sizle de paylaşmak istiyorum. Bana iyi gelen ve gerçekten hayatımı iyileştiren yardımcı yöntemler. Umarım size de iyi gelir. Videoya geçmeden önce eğer hala kanalıma abone olmadıysan abone olmayı unutma lütfen. Ben bu videoyu paylaşmak istedim çünkü gerçekten ben de e, dikkatimi topladığım zaman, odaklandığım zaman bir şeyleri yaparken çok keyif aldığımı fark ediyorum. Ama dikkatimin dağınık olduğu günlerde çok zorlandığımı hissediyorum. O yüzden bu kendimde uyguladığım yöntemleri size de paylaşmak istedim. Etrafımız sürekli uyaranlarla dolu olduğu için dikkatimiz adeta saldırı altında. Hatta geçenlerde okuduğum Çalınan Dikkat isimli kitapta çok etkileyici bir istatistik vardı. Beni çok etkiledi. E, diyelim ki bir şeye odaklandık ve e, bölünmeden çalışıyoruz. E, ve dikkatimiz dağıldığı zaman o dikkati tekrar yerine koymak, tekrar odaklanabilmek yaklaşık olarak yirmi üç dakika sürüyormuş. Çünkü zaten odaklanma güçlüğü yaşıyorsanız e, odaklanmak için gerçekten büyük bir enerji ve zaman harcıyorsunuz. Ve bunun üzerine bir de dikkat dağıldığı zaman bunu tekrar toparlamak yirmi üç dakika sürüyormuş yaklaşık olarak ve uzun bir süre gerçekten. Hem zaman kaybediyoruz hem de tabii ki işler yetişmediği için bu belki bizde bir stres kaynağı da yaratıyor. O yüzden hem stres hem de zaman kaybı açısından e, odaklanmamızı iyi yönetmemiz çok önemli. O yüzden hem stres yönetimi hem de zamanımızı daha iyi yönetmek için kesinlikle e, dikkatimizi de iyi yönetmemiz çok kritik. Ben daha iyi odaklanmak için genel olarak gün içinde sosyal medyaya daha az zaman ayırmaya başladım ve bu gerçekten hayatımda çok e, etkili oldu. Bu genel olarak benim zihnimin çok daha berrak olmasını sağlıyor hem de çok daha rahat odaklanabiliyorum yaptığım işlere. Ama dikkatimin dağılmaması için odaklandığım sırada eğer dikkatim dağılıyorsa yaptığım bazı şeyler var. Onları sizle paylaşacağım. Birincisi ajanda tutmak. Benim yararlandığım yöntemlerden bir tanesi ajanda tutmak ve gerçekten çok basit. Belki birçoğunuz yapıyorsunuzdur. E, bilimsel çalışmalar daha iyi bir dikkat için, daha odaklanmış bir zihin için aynı anda birden fazla işi yapmayı önermiyor. Yani multitasking olarak adlandırılan, Türkçe'de çoklu görev olarak geçen multitasking'i önermiyor. Ben de gün içinde tamamlamam gereken konulara odaklanmak hem de önceliklerimi daha iyi belirlemek için günlük olarak ajanda tutuyorum. Ve her sabah düzenli olarak ajandamı güncelliyorum. O gün yapmam gereken şeyleri toplu olarak görmek hem zamanımı daha iyi yönetmemi sağlıyor hem de bu e, yapılacak işlere çok daha iyi odaklanmam için beni motive ediyor. Hem de yaptığım en ufak şeyin üzerine tamamladıktan sonra çizmek gerçekten güzel bir motivasyon sağlıyor. Böylece diğer kalan işlere de daha hevesli bir şekilde devam edebilecek gücü buluyorum kendimde.
Eğer siz de ajanda tutuyorsanız aslında benim ne demek istediğimi çok iyi anlamışsınızdır. Eğer tutmuyorsanız da mutlaka, e, güzel bir ajanda edinip kendinizi her gün günlük olarak güncellemenizi öneririm. Benim dikkat dağınıklığımı önlemek ve daha iyi odaklanmak için yararlandığım bir diğer şey gün içinde öğün atlamadan sağlıklı bir şekilde beslenmek ve benim için ideal olan oranda kahve tüketmek. Ajanda tuttuğumdan bahsettim. Ben sabah uyandığım zaman belki çok komik ama ajandama böyle önemli maddelerden biri olarak kahvaltı ve öğle yemeği gibi böyle, e, atlamamam gereken öğünleri de mutlaka yazıyorum. Çünkü hani bunu unutacağımdan değil ama onu bana hep görmek saatlerimi ve gün içinde zamanımı ona göre yönetmem için hatırlatma oluyor. Böylece zamanı geldiğinde kahvaltımı ve öğle yemeğimi aksatmadan tüketiyorum. Çünkü gün içinde düzenli beslenmemek, öğün atlamak, e, benim kan şekerimi çok negatif etkiliyor ve ben şunu fark ettim. Ne zaman kan şekerim <laughs> dengede olmasa dikkatim de yine aynı şekilde çok, e, kötü bir durumda oluyor. Yine aynı şekilde kahveyi de dikkatli bir şekilde tüketmeye çalışıyorum. Benim için ideal oran günde bir kupa ama bu sizin için değişebilir. Bunu anlamak için de bedeninizi, e, gözlemleyerek anlayabilirsiniz. Ben günde bir, e, kupa kahve içtiğim zaman gerçekten bu benim odağım üzerinde olumlu bir etki yaratıyor. Zihnimi aydınlatıyor ve gerçekten çalışmalarım için katkı sağlıyor. Benim için ideal oran günde bir kupa kahve içmek. Bundan daha fazla içtiğim zaman odağım üzerinde negatif etki yarattığını gördüm. Ama bir kupa kahvemi içtiğim zaman çok daha iyi düşünüyorum ve çok daha iyi odaklanıyorum. E, bunu siz de kendi bedeninizi gözlemleyerek, e, fark edebilirsiniz. Sizin için en iyi ideal oran kafein tüketmek neyse bunu anlayabilirsiniz. Belki sizin için hiç kafein tüketmemektir. Bunu doğru oranda tüketmek çok önemli. Dikkatimi toplamak için bana iyi gelen bir diğer yöntem zamanlama tutmak. Tamamlamam gereken veya odaklanmam gereken bir iş varsa zamanlama tutarak derin bir şekilde odaklanmaya çalışıyorum ve o iş bitene kadar odağımı sürdürmek için çaba gösteriyorum. Eğer dikkatimin çok dağınık olduğu bir gündeysem o zaman on dakika tutarak başlıyorum. Hatta belki beş dakika bile tutarak başlayabilirsiniz. on dakika aralıksız bölünmeden eğer o on dakikayı tamamlayabilirseniz ondan sonra ben bir diğer on dakika, diğer on dakika diyerek böyle böyle otuz dakikaya tamamlıyorum ve aslında, e, büyük resme baktığım zaman güzel bir zaman, e, aralıklarla da olsa odaklanmış oluyorum. Ama zihnim o kadar dağınık değilse ve odağımın güçlü olduğu bir gündeysem o zaman, e, direkt zamanlamayı kırk dakika ya da bir saat olacak şekilde ayarlıyorum. Zaten bir kez e, derin bir şekilde odaklanmayı halledince bu sefer, e, işleri halletmek bir külfet değil, keyifli bir akış haline dönüşüyor. O yüzden odaklanmak gerçekten çok, e, güzel bir his yaratıyor ve odaklanmanın, işleri hallediyor olmanın getirdiği ayrı bir motivasyon oluyor. Eğer uzun süreler çalışmanız gerekiyorsa yine beşer, onar dakikalık molalar vermek de bende çok olumlu etkiler yaratıyor. Ben o yüzden bu araları da mutlaka düzenli olarak vermeye çalışıyorum. Bölünmek istemesem bile Daha sonra tükenmemek için o beş on dakikalık molaları, e, vermek için kendimi biraz zorluyorum. E, bu şekilde zamanlama tutmak için yararlanabileceğiniz, e, telefon uygulamaları da var, ücretsiz. Ben çalışırken Be Focused isimli uygulamayı kullanıyorum. E, meditasyon için süre tutmam gerektiğinde de Insight Timer'ı kullanıyorum. Bir sonraki yöntemim telefon, iPad gibi teknolojik aletleri göz önünden kaldırmak ve sosyal medya kullanımıma sınırlama getirmek. Ben zamanlama tutmak için telefondaki uygulamalarımı kullanıyorum. Bu süreyi ayarladıktan sonra telefonumu sessize alıyorum. E, Wi-Fi ve, e, dört G'yi kapatıyorum ve telefonumu ters çeviriyorum. Ve böylece hiçbir bildirim gelmeden odaklanabiliyorum. Telefon da ters durduğu için hani herhangi bir ışık vesaire beni rahatsız etmiyor ve böylece o, e, belirlediğim süre içinde gerçekten güzel bir şekilde odaklanabiliyorum. Ama telefonunuzun yanınızda olması sizi kışkırtıyorsa ve sürekli aklınız oraya gidiyorsa ve bakmak istiyorsanız, ki bu olabiliyor bence, bu dikkatimizin dağınık olduğu günlerde hepimizin başına gelmiştir. O zaman böyle zamanlarda telefonu göz önünden kaldırmak en iyisi. Saatiniz varsa süreyi oradan tutabilirsiniz, ara ara bakabilirsiniz. Ben bu yöntemleri kullanarak daha iyi odaklanmaya başladım gerçekten, itiraf etmem gerekirse. O yüzden böyle telefonu kaçırmam gerekmiyor ama en başlarda bu ritmi tutturmak için yaptığım zamanlar oldu, kendime söz vermek için. Başka bir odaya koyabilirsiniz, belki bir yastığın altına saklayıp telefonu unutmak için, göz önünden kaldırmak için bu şekilde saklayabilirsiniz. Hele çok ciddi bir telefon bağımlılığınız varsa telefonu başka bir yere koyduğunuz zaman bir organınız kopmuş gibi hissedebilirsiniz ama demek ki <laughs> ayrılma, vedalaşma zamanı gelmiş. Bir kere bir yere sakladıktan sonra gerisi kolay çünkü gözden uzak olan gönülden de ırak oluyor. O zaman unutmaya başlıyorsunuz ve bu sefer aramamaya başlıyorsunuz. Telefondan uzak kaldıkça bakma arzusu da azalıyor. Ama ne kadar bakarsak o kadar da çok bakmak istiyoruz. O yüzden sadece odaklandığınız zamanlarda değil, benim tavsiyem günlük hayatın içinde de sosyal medya, Instagram, Twitter olsun kullanımınıza biraz sınırlama getirirseniz o zaman sosyal medyadan uzak kalmanız çok daha rahat olur ve dikkatiniz üzerinde çok olumlu bir etki yaratacağına inanıyorum. Sosyal medyayı hayatınızın genelinde azaltırsanız bence hem dikkat süreleriniz üzerinde olumlu etki yapacak, hem hayattan alacağınız tat artacak, hem de tüm bunlar tabii ki yaşam kalitenizi de olumlu etkileyecek. Bir sonraki önerim tabii ki nefeslerime odaklanmak. Masa başında çalışıyorsam derin nefesler alıyorum. Öncesinde gözlerimi tek bir noktaya sabitliyorum. Omuzlarımı geriye alıyorum, duruşumu iyileştiriyorum ve beş kez derin nefesler alıp veriyorum. Ve böylece hem zihnime hem bedenime bir canlılık katmış oluyorum ve bu da aslında benim odağımı tazeliyor. Eğer işe yaramazsa, ki genelde yarıyor ama yaramadığı günler olabilir, o zaman ayağa kalkıp yine duruşumu düzeltip bu sefer kollarımı, bacaklarımı ve ayaklarımı böyle silkelemeye başlıyorum. Böyle bir beş dakika bedenime hareket getiriyorum. Ve derin nefesleri bu şekilde bu silkeleme hareketlerini yaparken yapmaya çalışıyorum.
Bu da çok canlandırıcı oluyor. Eğer uzun saatler oturarak çalışmanız gerekiyorsa, ihtiyacınız olmasa bile, dikkatiniz dağılmasa bile bu ayağa kalkıp bu silkeleme hareketlerini, omurgayı dikleştirme ve nefes alıp verme yaparsanız gerçekten çok canlandırıcı olacaktır ve, ve bedeninize çok iyi gelecektir. Benim dikkatim dağıldığında dikkatimi hızlı bir şekilde toparlamak için başvurduğum yöntemler bunlardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Eğer sevdiyseniz videoyu beğenip eğer hala kanalıma abone olmadıysanız aşağıdan abone olmayı unutmayın lütfen. Dikkat dağınıklığınızı önlemek ve daha iyi odaklanmak için sizin yararlandığınız yöntemler varsa aşağıda yorumlarda benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. İşlerinizi yüksek bir motivasyon ve derin bir odaklanmayla takır takır halledeceğiniz güzel bir gün diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.